Değerli hemşerilerim merhaba. Bünyan'a bağlı Yeni Süksün mahallemizdeyiz. Yeni Süksün'ün meralarının ve tarım arazilerinin tam ortasında, doğal güzelliğinin merkezinde büyük bir doğa katliamı yaşanmakta. Yeni Süksün ve çevresindeki mahallelerimizden toplanan çöp yığınları maalesef kurumlar eliyle, belediye eliyle Yeni Süksün'de açık bir alanda rüzgara, sele, yağmura maruz kalabilecek insanların tarım arazilerine çöplerin ulaşabildiği, yağmur yoluyla taşındığı, insanların tarlalarında ekip diktikleri alanlarda çöple karşı karşıya kaldığı, hatta durumun vehametini anlayabilmemiz açısından bir örneği daha verelim. Yeni Süksün mahallemizin mezarlık alanına buradaki çöp yığınlarının rüzgarla taşındığı bir durumla karşı karşıyayız. İnsanların doğa sevgisi veya doğayı korumak adı altında çevreye bir naylon parçası veya çevreye bir pet şişe atmaması için çağrıda bulunulduğu bir dönemde, bir çağda çöp kamyonlarıyla bu yığınların, bu pet şişelerin, naylonların, evlerdeki pisliklerin açık doğa alanlarına taşınması ve bu taşınan alanlardan da rüzgarlarla bütün doğamızın kirletilmesi hiçbir gerekçeyle açıklanamaz, ifade edilemez, temellendirilemez. Ben buradan başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere bütün ilgililere çağrıda bulunuyorum. Bu alan Yeni Süksün'ün merasında hayvanlarımız için içme suyu kaynaklarının yer aldığı bir bölgede doğal güzelliğin merkezinde yer almakta. Doğamızın daha fazla bu katliama maruz kalmaması için yetkililerin derhal önlem alması gerekmekte ve bu çöpün buradan bir daha buraya taşınmamak suretiyle depolama alanları yapılarak oralara taşınmasını çağrısında bulunuyoruz. İYİ Parti Bünyan İlçe Başkanı ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi olarak bu konunun takipçisi olacağım. Sadece Yeni Süksün'de yaşanmıyor bu doğa katliamı. Akmescit'te bir benzeri var. Bünyan'ın merkezinde bir benzeri var. Bu alanların da dahil olduğu depolama alanının, depolama sahasının acilen inşa edilerek doğamızın bu katliamdan daha fazla zarar görmesinin önüne geçmeliyiz. Biz üzerimize düşen bütün vazifeyi yapmaya hazırız. Buradan hem hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum, hem de konunun takipçisi olacağımın bilinmesini istiyorum.